TheHolyPlayers'dan herkese merhaba. Mindcrack serimizin bölümü olarak geçsek mi bunu yoksa ara bölüm olarak mı saysak gerçekten bilemiyorum şu an. Ama büyük ihtimalle bölüm olarak sayarız. Sonuç olarak karışıklık da olmaz. Çünkü bir bölümümüz zaten part part bölündü. Diyeceksiniz niye bu kadar durgunsun? Arkadaşlar yorgunluk var üzerimde. Çünkü pazar günü YGS'ye girdim, üniversite sınavına. Maalesef onun bir şey var üzerimde ki istediğim şeyi de yapamadım. Maalesef istediğim sonuçlara ulaşamadım. Ama bir yandan da işte bugün işe gittim. Artık raporum da bitti çünkü raporluydum sınava çalışmak için. Sınav ertesi gün direkt iş gerçekten çok kasıntı oldu. Şimdi bu videoyu niye çekiyorsun o zaman diyeceksiniz. Birincisi video çekmeyi bırakmadığımızı belirtelim diye. Çünkü düşünebilirsiniz bu adamlar 2-3 gündür video koymuyor arkadaş, bu adamlar ne yapıyor? Yatıyor musunuz ulan <laughs> der yani insan bunu. Dediğim gibi arkadaşlar sınav sebebiyle video koyamadım. Biraz ondan. Biraz yorgunluk. Bir de aslında bugün ben size video çekmek istedim. Çekecektik de ama hem madenlerimiz bitti hem birkaç fail yaşadık, öldük. Madene çıktık o yüzden. Bir de Umut da birazcık rahatsız. Bu arada Umut'un ses sorununu hallettik. Artık sesi oldukça net çıkıyor ve uğultu yok. Umut biraz rahatsız arkadaşlar. Grip olmuş. O yüzden de video çekemedik bugün. Ya aslında grip olsa bile çekmek istiyordu ama işte küçük bir sorunla karşılaştık. Umut'un uğultu sorununu hallettik ama bu sefer de Skype'tayken çok fazla cızırtı gelmeye başladı. Ki bu oyundayken yapıyor. O yüzden de biraz sıkıntı vermeye başladı. Onu da çözelim. Umut'la birlikte video çekmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu videoda yine yalnızım. Ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki bu videoda çok şey olacağını bekliyorsanız izlemeyin. Çünkü bu videoda öyle çok alet yapayım, İşte macera yaşayalım, bu tip şeyler olmayacak. Üzgünüm. Çünkü umutsuz bir şeyler yapmak pek hoşuma gitmiyor. Bir de dediğim gibi işteydim bugün, yoruldum o yüzden. Dinleneceğim. İşte şu anda saat 9.30 falan. 11 gibi yatmayı düşünüyorum. Normalde gece yaşayan bir insan olmama rağmen iş zamanı maalesef bunu yapamıyorum. Ki dediğim gibi bazı şeyler önemlidir. Bu oyun oynamaktan da önemli. Bilgisayara da pek fazla vakit ayıramıyorum. Başka. Evet, bu birazcık duyuru tarzında bir video oldu.
Arkadaşlar. Ben daha işte size bir dahaki bölümlerde yapacağımız şeylerden bahsedeyim birazcık. Öncelikle End'e gitmeyi düşünüyoruz. End'e bulduk. Yani bulmuştuk ki kaybettik galiba. İşaret koymadım çünkü ben. End'e bulduk. End'e gittik işte, orada öldük, fail olduk dediğim gibi. O sırada hatta video çekiyorduk. Ama ben bir daha öne sürdüm ki nasıl saçmaladıysam. Dedim ki bu Ender Dragon'u besleyen şeyler patlıyor ama can götürmüyor dedim. Ki vurmamla canım da azdı zaten. Öldüm. Benim ölmemle Umut'a da niyeyse Enderman'ler daldı. Enderman'ler dalınca Umut da öldü. Her neyse, yapacağımız şeylerden bahsedelim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar End'e gideceğiz. End'e gittikten sonra ben kafamda bir şey var. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Bir maden makinesi yapacağız. Madeni kendisi inecek. Yani kendine bir yön bulacak. O yön boyunca ilerleyecek bu cihaz. Daha sonra çantası dolunca geri dönecek. Ama bu cihaz aynı zamanda şu işi görecek. Üzerindeki rayları bir yandan da toplayacak. Yani bir yandan ileri hareket ederken ray dizecek. Ki yapabilir miyiz bilmiyorum. Bir yandan ray dizecek, bir yandan kazacak. Yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bu gördüğünüz taşı ben koydum. Çünkü burası benim madenden çıktığım yer. Aşağıda dediğim gibi bugün birazcık maden kazdık. Biraz dedim bayağı kazdık. Şu anda evde onlar işleniyor hatta. <clears throat> Şimdi böyle bir makine yapmayı düşünüyorum. Tabii bunu işte şimdi bu videoyu çektikten sonra evde bu Thaumcraft araştırmalarını yapıyordum ben de tam. Çünkü size de Thaumcraft'ı hazırlayıp gelmek istiyorum. Thaumcraft'taki recipe'leri göstermeyeceğim ben size. Kendiniz bulun, daha zevkli oluyor ama bir yandan sıkıcı da olabiliyor. Mesela ben bugün sıkıldım yapmaktan. Çünkü bazen aradığınız şeyi hiçbir zaman bulamıyorsunuz. Yani bu videomuzda bunlardan bahsedeceğim sürekli. İçeriden sesleniyorlar bana da ama cevap veremem. Maalesef cevap veremem, video çekiyorum. Her ne <laughs> kapıdan anladım diye ses geldi. <laughs> Evet, aile bu işte saygı duyuyor. Sağ olsunlar. Ses de çıkartmıyorlar ellerinden geldiğince. Umarım burada bir şeyler vardır. Evet, bunu bulmamız çok hayırlı oldu. Copper var içinde. Tin var. Emerald var. Geri kalan malzemeleri zaten biz üretiyoruz. Şunu alalım. Bunu da alalım. Yeterli bunlar. Oh, Wisp çıktı. Kaçmamız lazım. Çünkü şu anda hiç savunmam yok ve Wisp beni öldürebilir. Ya gece gece kalmamamız lazımdı açıkta. Ay.
Umarım ölmeyiz. Yiyecek de yok üzerimde. Arkadaşlar ben videoyu fazla uzun tutmayayım. Ölürsem de öldüğümü görmenizi istemiyorum. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoda saklanacağım. Bildiğin tepemi kapatıp saklanacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyenler varsa belki hiçbir şey yapmıyoruz diye izlemeyen de olmuştur. Ama izleyen arkadaşlarımız yani ne yaptığımızı, ne yapacağımızı anlamışlardır diye umuyorum. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda dediğim gibi size öğretici, işte böyle yeni fikirler verici şeylerle devam edeceğim. Bu arada BF Chicken Creepers'ın kanalında gördüğüm ve kendi save'imde de yaptığım Blaze spawner'ını yapacağım. Yani bir yandan Blaze Rod kasacağız çünkü artık Mass Fabricator kurmayı düşünüyorum. Bununla işte şu mor şeyin şu anda ismi aklıma gelmiyor. <clears throat> Affedersiniz. Ondan üretmemiz lazım. Bu arada gacır gucur sesler geliyorsa şu an sandalyeyi bir düzelttim. İşte onu yapacağız. Bunun için enerji üretmemiz gerekiyor ki solar panelden önce gerçekten Blaze Powder'larla yapacağımız sistem çok işimize yarayacak. Başka ne desem ki şimdi size? Ne diyeyim ki başka? Yani bunlar olacak arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu videomuz kısa oldu. Ve hiçbir şey yapamadık. Gördüğünüz gibi şu anda saklanıyoruz. Ne yapalım? Olacak o kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda size yine güzel videolarla döneceğiz. Görüşmek üzere.